Hadi. Anlat bakayım ne yaptın? Niye poz veriyor? He? Gel buraya gitme. <laughs> Hadi gül. Bir daha gül. Bir daha gül. Babanın telefonuna ne yapmıştın bir daha söyle. He?
Bak.
He.
Babamın telefonu var ya.
He.
Onu kırmış.
Sen mi kırdın?
Ben.
Bir daha kır, tamam mı? Akşam eve gidince telefonunu al bir daha vur yere. Hoş geldin abi. Akşam eve gidince dur dur.
Zaten telefonunki de kırık.
Bak annenin telefonunu da al vur yere, babanın telefonunu da al vur yere, tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Kimseye söyleme, tamam mı? At balkondan aşağı.
Tamam.
Özellikle babanın telefonunu ama benim söylediğimi de söyleme, tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi bakalım, saçını yesinler senin. <laughs> Çocuğa fitne fesat verirken ben. Vur vur boya vur. Boya önemli.
Abi o ne bir yirmi lira otuz lira bir şey ya.
Orhan.
Buyur canım. Esansı eksik.
Rüzgar, Rüzgar'la biz anlaştık ha.
Ne için?
Valla YouTube'da izlersin. Verdim ben ona gazı. Yani özel şahsi eşyalarını korumana <laughs> ve göz önünde bulundurmamanı şiddetle tavsiye ederim. Benden demesi.
Yok ya.
Valla.
Tam adamına dedin o zaman.
Haberin olsun. Sen boya mangalını. Rüzgar'ın babası. Volkan sen de oyna iddianı. Vur. Vur bakayım. Handikap vur. üç, iki, bir, beş. He? Evet dostlar, şimdi oyunumuza girdik. Bugün Cemal'im de geldi. Güzel haberi verelim. Birazdan Asoris geliyor bizim yanımıza. Cemal'i de başlattık. Cemal de geldi aramıza. Eski günlerimizi yad edeceğiz şimdi onunla. Bu sefer şimdi bir şey yapalım dedik ya. Ha, bir slot basalım değil mi? Bugünkü videoya böyle bir slot basarak bence girelim, başlayalım yani. Ne var ne yok bakalım slotlarda. İnsanlar ne yapıyor? Mastodonlar ne alemde? Geçen gün N P kırmıştım. O N P'nin elli tane E P potu çıktıydı. Onu da bir değerlendirelim. Bir takılalım. Şimdi hep beraber göreceğiz neler oluyor. Cemal gel lan. Cemal gel gel. Ecük tadına bakak vatanın. Vatan. Oğlum bırak.
Aha geni yedi.
Bıraktım buradasın. Aa geniye de. Aa, aa oğlum bu bunu kaldırmadılar mı lan bu silahı? Silahı kaldırmadılar da şeyini.
Bayağı, bayağı götürdüler.
Kanka elindeki silahı aldım. O vuramaz o işi. O iş geçti. Hadi. Oğlum desteğe geliyorlar lan. Oğlum desteğe geliyorlar lan. Desteğe geliyorlar lan. Ha! Hadi Müftü at şuna bir şey be. Hadi be Müftü be. Yok mu senin malisin mülüsün?
Hı? Müftü. Kanka şu arkadaki varıyor. Asas geldi. Asas asas. Asas'a girsene Asas'a. Asas'a gir. Sword var ya Sword.
Gördüm gördüm gördüm.
Antili ben bir takayım yoksa yerler beni. Şu Sword'u tut kanka. Birledim bak.
Onda yanında.
Birledim birledim birledim. Kanka Sword'a döndüm sekseni. Ah be gitti varıyor'a vurdu ya.
Dur bir dakika.
Ölme lan.
Aa,
Ölme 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 ölme. Ben Sword'u yiyeceğim ya. Hadi. Amsterdam adamsın ya Amsterdam. Oğlum bir presler. La Sword. Sword düşüyor Cemal. Cemal Sword vur. Cemal. Manasını çektim. La vur şuna. Adamsın dön.
aa, ay gitti gitti.
Dön. Dön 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 dön. Şu vatana dön. Vatana vatana. Vatana değil öbürüne dön lan. Öbürüne dön öbürüne.
Öbür daha iyi.
Öbürüne dön. Çek manasını şunun. Atağını matağını kıralım onun gel. Gel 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 gel. Oğlum bunlar demeç yemiyor ya. Bunlara malis atmıyor mu bu adam ya? Oğlum çok yanlış yere kaçıyor Cemal. Bir turda manasını çek. Bir turda manasını çek. Çabuk.
Çektim çektim.
Çabuk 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 iptal. Taktım Dexter'i. Taktım.
Seler.
<laughs> Bir tur. Bak Presli geliyor lan. La hayır. No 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 no. Öl.
Lan ulan.
Öl Allah belanı vermesin öl.
Helal.
Öl. Dön Preste.
Aha sonunda bekle.
Dön Preste. Dön Preste. Aha kilitlendi. Kilitlendi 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 kilitlendi. Devam. Devam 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 devam. Ölsene lan.
Çektim anayı.
Ka oğlum hadi be. Bir turda ben manayı çektim. Şunun malis atmıyor mu şuna ya? Wolf diyor. Wolf'ü ben kaldıracağım dikkat et. Wolf'ü ben kaldıracağım acele etme. Kırıldı eli. Kırıldı eli. Kırıldı eli. Kırıldı eli.
Çektim anayı bir tur.
Cemal bir skill dön ona. Bir skill dön ona çabuk. Asas geliyor uyanık ol. Cemal Asas geliyor. Asas geliyor. Bak Asas'tan kase atacağız. Asas'a kase atacağız. Hadi be. Aa, bak Sword geldi gene. Sword geldi. Sword geldi. Bak birledim. Birledim. Birledim Cemo. Bak bende o. Bende o. Ölmedi lan. Bende. Bende lan. Ben adamsın ya.
O ben.
Adamsın. <laughs> Gel Boro'dalar kanka bak. Phoenix gaza geldi üstüme geliyor. Güzel demeç vuruyor.
Ben bir gittim kör olup bir mana çektim, bir kör ettim onu.
Kanka üç yüz yiyor. Müthiş. Bu adamı keseriz. üç. Bir tur manasını çektim. Bir tur manasını çektim.
Burada ben çektim onu manayı, o daha vuramaz.
Kanka bir okçu geliyor bak. Bir okçu geliyor. Bir okçu geliyor. Okçuya dönüyoruz. Okçuya dönüyoruz. Okçuya dön. Okçuya dön. Kanka okçuya kilitlendim ben. Okçuya kilitlendim. Okçuya kilitlendim. Oğlum Wolf yok lan. Wolf kaldırdım. Wolf kaldırdım. Ya şu şeyin elindeki bir silah alalım. Bu çok cozuttu. Bu demeç işini bir kaldırsın. Şu okçu var ya birlediğim. Arkadaki bak arkadaki arkadaki.
Daha ezik var, daha ezik var orada.
Ha Neonir midir? Bak Neonir.
Evet.
Aa Neonir öldü öldü. Öldü Neonir öldü lan. Cemal vur şuna bir tur daha. Lan! Lan! Oğlum geri çık geri çık şeyi bırakma. Amsterdam'ı bırakma. Benim üstüme gel.
Geldim geldim geldim.
Bak Phoblos Phoblos gördün mü? Şunu bir malis atabilse şuna var ya şu Phoblos'a.
Hayır, hayır, hayır oğlum hayır.
Ölme lan sakın ölme sakın ölme sakın ölme Cemal. Aldım kürünü rahat oyna. Aha ben ölüyorum. Aa ben öldüm lan. Ana. Yemedi.
Tata tatan.
Orada bir asas ya da okçu var.
Asas var. İp açtım. İp açtım. Bu sword var ya, sword sword o.
Antileri taktım. Bak sword geliyor üstümüze.
Bak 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 direkt geldi.
Kanka o gidici.
Bir çektim manayı onun.
O gidici. O gidici. Aa tohum attı. Dön arkadaki Savage'ye.
O son
Savage'ye dön.
Oo. Oo. İyi demek.
Oo, oh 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 oh. Hoppa, I am performante. Vatansever kaldı. Bu gene kalkanı taktı, başladı koşmaya. Vatansever. Bu, bu çocuğu bildi.
Hiç mi değişmeyecek arkadaş?
Bu çocuğu
Yıllardır aynı ya.
bu çocuk hep böyle ya. Koşuyor bu. Maratona katıldık biz bunu sokuyoruz. Biz maratona sokuyoruz bu arkadaşı. Kanka eskrima düşüyorum. Düştüm. Bir seksen döndüm ona. Aoş çıkarsa, Aoş çıkarsa direkt Aoş'a vur.
Abi de ben de.
Aoş'a dön. Hadi be. Gerçi elindeki H P çok doldurma. Oğlum gene dolduruyor. Hani bunu azaltmışlardı ya. Çek kanka manasını. Çek. Arkaya dön, arkaya dön, arkaya dön. Pres geliyor. Arkaya dön. Arkaya dön çabuk. Çabuk, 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 çabuk Cemal. Gir şu preste. Gir şu preste çabuk. Malis atıyor, uyanık ol.
Çektim onu.
Malis atıyor, uyanık ol. Çektim manasını. Yapış. Demek sen adama heal atarsın ha. Seni kim kurtaracak şimdi buradan? Hı? Seni kim kurtaracak seni? White Chambers. Oğlum kilitlenmedi de lan.
İyi de vuruyor ha.
Oğlum varıyor la, vurur. Ben o presi salmayacağım. Sen orada takıl kanka. O presi salmam ben. Elmel her şeyini kırarım onun ben ya. Şimdi bak bana attı Malis'i.
Asas geldi be.
Öldü mü lan?
Ee, asas geldi asas. Bir tane de okçu geldi.
O zaman ben sıvışayım. O zaman ben sıvışayım. Oo bir daha yedim. Bir daha Malis yedim. Kalabalıklar. Oh no. Oh no. <laughs> Amsterdam neredesin Amsterdam? Döndüm üstüne Amsterdam. Al bana bir kür. Ya abi sen ama bir daha yedim. Kanka bir daha al. Amsterdam bir daha. Alma lan, ben alırım kendi kürümü. Tamam gel. Ölümüne kapışma var burada. Oğlum tohum da atmıyoruz. Bizdeki gurura bakar mısın? Neyin havasıdır bu? Neyin civasıdır bu? <laughs> Öldüm. <laughs> Ben, ben tohum atmıyorum, o da atmıyor. Pres mi lan o?
Vallahi bilmiyorum. Direkt bırakma.
Direkt seksen gönder peşine. Hiç, hiç yapma. Nefes aldırma yok. Okut. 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 Öldü. Öldü. Öldü.
Çektim manayı. Çek manayı, çek manayı.
Bak mana, mana bastı. Tak çektim manayı. Atamazsın o hile adamım.
Aa gitti gitti.
Burada hep hesap kitap var ya burada. Burada neler var neler ya.
Matematik yanılmaz.
<laughs> Matematik asla yanılmıyor. Aa küpledi. La adamsın. Şu Missis şey hacı mı düşüyor?
Çok.
Hacı, hacı düşsün lan. Hacı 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 hacı. Hacı. Ya abi kurtarmayın işte. Cemal sen şeye girsene. O sen o prese gir, ben arkadakine giriyorum. Chambers var ya. Ah tamam, onu küpledi kanka. Ondayız. <laughs> Hacı. Hacı yattın aşağı hacı. Hacı. Şimdi dön kanka. Şeyde o asas var ya, asas asas. <laughs> O, o şey o, o şeyi alın diyor ya, o şeyi alın önce.
Zor.
Sword'u düşür. Sword'u düşür. Tuttum Sword'u kanka, destek de geldi. Sword bizde, hadi Cemal. Cemal hadi. Ya oğlum Cemal. Magi'yi yediler lan orada. Vatan bendesin. Vatan bendesin. Kitlendi mi? Kitlen artık. Bunun bir tane daha presti var ya. Ha, arkada bir tane daha presti var bunun. Changers kaldı. He.
Seni kim kurtaracak şimdi?
Seni kim kurtaracak? İbiş. Ha? Seni kim kurtaracak?
Ha.
Akıtırın beynini pekmezini abi, bizim magemizi yok ettiniz orada ya. Oğlum buz geldi.
Busumu ver. Busumu ver.
Vallahi buz geldi.
Ben kestim onu. Ben kestim onu.
Adamsın Cemal kardeşim benim.
Busumu ver. Busumu ver.
Kardeşim benim.
Busumu ver. Ver.
Adamsın. Mus musacaktan yürü git. Çingenlik yapma.
Busumu ver. Bana gelecek diye aldım ben onu. Bana ne ya? Busumu ver.
<laughs> Geliyor geliyor beş beş geliyor.
Vallahi oturur alırım. Busumu ver.
Bırak şimdi bu çocuklaşma. Vur bakayım şuna. dört pres yedi pres geliyorlar bu sefer. Felfecir'in kankası bunlar, gelin.
Al.
Cemal öldün lan.
Aa.
Cemal aldım kürünü. Aldım aldım aldım. Rahat ol kanka. Eh, abi koş. Abi yetiş. Oo süper D B yedim. İki asas geliyor. İki asas geliyor. Bizimkilerin içine kaçın. Bizimkilerin içine kaçın. Abi.
Gel Allah aşkına bana mı vuruyorsun? Helal olsun lan. Güzel tercih yemin ediyorum. Hadi bana vurun Allah.
Aynen aynen vurun ona. Abi sana vursunlar bırak ya. Valla bize vurmasınlar abi. İki priest.
Assassin düşer ha bak. Assassin düşer.
Kanka şu bizimkilerinden bir tık destek almamız lazım. Demate geldi.
Aha geldi.
Oturttu.
Çektim anasını.
Ölmedim.
Bir de kör ettim onu.
Şu anti... Aa mage çekiyor. Adamsın mage. Toplayacak, siz de toplayacak. Neyse ben bu sumu aldım ya. beş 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 beş.
Evet, asas. Bak geliyor geliyor. Çık çık.
Bir parti. Bir ordu.
Çık onu. O D B'li D B'li Asas Parti.
Yok abi ben...
Tam. Tam Boracım tam.
Ben, ben bunu...
Boracım tam. Tam. Tam bak.
Tom mu? No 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 no.
Şu en öndeki ezik lan. Şu en öndeki ezik bak, gördün mü Bora?
No no no. Tom mom yok. Tom mom yok. Gelin. Ben şunlara bir vura vura
İyi hadi bakayım.
Kaçtı kaç.
gideyim. Pride'a da vurdum. Oo, oo. Durun lan, sakin. Sakin. Sakin.
Ürküş Baron.
Hu.
Presti var mı?
Mage çekersin inşallah. Canım kardeşim benim. Yo çekme. Tamam. Sqadii kurtardı.
Bak.
Baba ben dönerim.
Cemal görüyor musun? D B'yi bekliyor. Bak bak Cemal Cemal. <chuckles> Gel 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 gel.
Hmm.
Gel gel gel.
Elindeki Virünon kanka.
Şuradan bir wolf. Şuna bir hop aldım silahını Mike.
Ya gel bir.
Ama kuryan da mı geliyor? Hakikat vuracaksınız mı lan? Çek beni Mage. Mage çek. Mage. Zalım Mage. Zalım Mage.
Ne oldu? Çekmedi.
Ama V S'ye girdim orada. Kuryan buraya <laughs> kırdı beni ya. Hayır adını niye vatansever koydun? Buz sever koysana. Vatanla busun ne alakası var? Gel bakalım.
Bizim Pres nerede?
Abi helal.
Presini de getir.
Pres. Changes.
Pres'e gir kanka. Pres'i hiç salma.
Nerede o? Aha, aha.
Chambers. Chambers, Chambers, Chambers. Chambers.
Asas da var.
Çektim de manasını. Chambers. Chambers, Chambers, Chambers. Kanka bir seks. Aa ölmedi lan.
Hah, adamsın. Vatan. Vatan gene mi sen kitten?
Vatan küplü, vatan küplü.
<laughs> Bilmiyorum, boş ver, otur vatanın önünde.
Asas nerede?
Aa o şeyde. Oğlum Mage'ye tek attı lan. Vallahi Mage'ye tek attı ha. Dur lan, dur dur, attım kürünü dur. Ama şurada bir avuç kestim, kutusunu açmam lazım. Ya çıkmadı ki buz.
Oğlum D B ile gelmişler. Boş ver şimdi avuç kutuyu.
Acaba oğlum.
Abi boş ver ya, gelsin D B ile. Ha.
Sen Asas.
<laughs> İki kamyon adam gel Hah, at, bas, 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 gitti.
Aa. Tohum nasıl atıyorduk lan? Tohum nasıl atıyorduk? Ha, attım. <laughs>
Hepsi bana döndü.
No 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 Cemal al. Cemal Cemal niye yaptın <laughs> Cemal?
Gitsin be, bir şey olmaz, ne olacak?
Oğlum ben
Ha, ayarlıyorum kendini aldı.
Adam seni o kadar
ah, ah.
Tatan.
Vatan tata tatan kör ettim onu kanka. Magi'ye de vuramayacak artık. Ne yaptığını da bilmiyor. Öldü.
<laughs>
<laughs> Cemal.
Part partinin bir partinin bir yedi bini verdi, bana gelmedi bir tek.
Oo, iyisin. Vatan Şu vatan vatansever görmesin bunları ha. Bak üçüncü busu aldık adam.
Görsün görsün.
Adam çıldırdı. Cemal. Bir bende var, bir sende var, bir Mage'de var. Ha. Vatan gel la, vereceğiz busları, gel gel. Aa, aa, aa. Kime gitti la o?
Sana.
Sana.
Ha, bana geldi, adamdır.
Ben yokum ki orada. Ben olsam bana
Vatansever. Vatansever görme bunları, vatansever.
Hocam.
Hop. Oo, oo, Malis. Vatan dur la, iki tane busunu aldık, hemen çirkeflik yapıyorsun ha. Hemen çirkeflik yapıyorsun ha. Gel.
Vatan değil la bu.
Aha, Vatoş. Arkadaki okçuyu gör Cemal. Çampi. Çampi, çampi, çampi. Onu geçtim, prese gir lan. Prese gir, prese. Şu batıl var ya, batıl. Adama bak la.
Hı hı.
Çek bir manasını. Çek bir manasını. Çek, yapış şimdi ona. Kerkene Suat. Hadi. Kanka Asas'ın demeçlerine dayanamaz o.
Öldü o.
Asas'ın demeçlerine dayanamaz.
Öldü öldü.
Eskırması düştü.
Tamam.
Bak beşliğe kafa attı. Hadi be. Adamsın ya. Adamsın ya. Ayhan Perfote'ye bak lan, uçuruyor sen. Ne yapıyorsun Cemal?
on kill.
Önde bak, önde. Savage koşuyor.
Gördüm gördüm. Koş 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 koş.
Yapış peşine. Yapış yapış. Vatansever de orada. Savage'ye gir kanka. Savage'ye.
Aa, öldü öldü.
Ölmem oğlum, ölmem ben. Öyle mi? Öyle bir insan mıyım ben? Biz öyle bir delikanlı mıyız? Gir kanka, şu elindeki silahı bir aldım. Mage'yi bir salsın o. Tamam.
Ben tutamadım bir manasını.
Şimdi başlıyoruz.
Vur şimdi.
Şimdi başlıyoruz kanka. Şimdi asaslar geldi, uyanık ol. Uyanık ol. seksen sakla. seksen sakla.
seksen yok.
Şimdi. Aa, ölmedi lan. Öl artık. Adamsın. Oğlum Perfote'ye bak sen.
Ben buradayım ya.
Sen sen neler yapıyorsun çılgın çocuk ya.
Sen rahat ol.
Oğlum sen <laughs> vay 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 vay.
Ben aylardır bu anı bekliyorum.
<laughs> O değil lan. Aa, oğlum çok kötü oldu ya. Kase atamadım. O adam tohum atar.
T C S var.
O adam tohum atar. O adam tohum atar. Bakayım atabilecek mi? Atar ama ya. Bakayım.
<unintelligible>
Aa, atamadı lan.
Atamadım.
Puh, keşke vursaydım ya.
Kanka arka kapıdan bak Priest geliyor. Priest öldürtmeyecek onu. Ya da öldürtecek.
Nasıl öldürtmeyecek ya ne?
Ama sen, sen, seni hesaba katmadı seni.
Vay mal ya. Yemin ediyorum. Aslanım benim.
Kanka okçuya gir, okçuya Cemal. Bir kitlenirse okçu. Aa kitlendi.
Lan beni aha bak.
Cemal gir şu okçuya. Gir gir gir. Gönder sekseni. Öldü lan. Ah be. Dön Chambers'a dön. Aa bir de silah takmış. Bak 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 bak. Bir de
Çektim onun parasını.
Ben yokum orada.
nereye çekti abi bizi?
Şeye,
Ortada kapışma var, kapışma. Bir asas geliyor üstümüze bak.
Vatansever'e.
Cemal vur şuna. Küp, küpledim onu. Onu küpleme lan. Oo mekan mükan bir şeyler var burada.
Oo ne bunlar?
Kalabalık oğlum burası. Biz nereye çektin manyak? Cemal'im çık oradan. Savaş ya da öl. O vatansever burada.
Onun için çektik buraya.
He, Vatoş sen söylesene buradayız diye. Biz geliriz sana kanka. Acıtmadan burada, vatansever burada, A R V N burada. Şu şeye vur. Birlediğim okçu var, asas var ya. Birlediğim asasa vur kanka. Görüyor musun adam?
Oğlum senin buff'ın yokmuş ya lan.
Evet abi. Vur şuna, vur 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 vur. Bir geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, geri çık.
Obele kim?
Cemal orada bir şey yapamaz. Oğlum mana potum bitti lan. Al işte P K'nın ortasında pot bitince ben.
Bekle. Trade at gel. Gel seriden trade at.
Şu benim rivalim bak. Cemal ona K S M S yok Cemal.
Hangisi?
O bende.
Kim o?
Onu bir yakalarsam
Onun ismi bende saklı Cemal.
Tamam.
benim de rival vallahi.
Senin de mi rival?
Ben.
İkimizden birini o zaman Cemal. İnşallah Malis yer birinden.
Oğlum,
Aa bu o o abi help. Help abi.
üç saniyede el kalkmadı.
Ama
O onu da keser yani.
Abi beni tut.
aa dur lan, mage çekti. Bak mage çekti Cemal. Şu mageyi destekliyorsun.
Öleceğim.
Mosso. Mosso ölüyor Cemal. Oğlum atmayın şuna heal. Niye heal atıyorsunuz ya?
Ben öldüm.
Cemal Vestigal. Oğlum bu kadar şey atılır mı? Malis at, masif atılır mı ya? Malis atın, masif atmayın ya. O D B yedim. O kadar adamın içinden sekilmiş kişi ben miyim? <laughs> Ay malis de yedim. Neyse ki kurtardım. Örümcek reflekslerim benim. Allah Allah.
Abi baksana sırtlan gibiler yemin ediyorum ya.
Ne oldu Cemal, öldün mü koçum? Hı?
Öldüm öldüm. Elimize ver, elimize verdiler.
Kıydılar mı sana? Hı? Kıydılar mı sana? Kıydılar mı sana?
Rahat katıl.
Evet dostlar, çok özlediğim sahnelerde, çok özlediğim bir oyun şekliydi. Eski günleri yad ettim resmen. Cemal'imle gene yapabildiğimizi yaptık. Ee, güzel P K attık, güzel bir şeyler yaptık elimizden geldiğince. Ne kadar adam varsa <laughs> salça olmaya çalıştık. İki tane buz çıkarttık bugünkü P K'mızda. Sanırım beş yüz altı yüz civarında N P kastık. Tabii öldüklerimizi saymıyoruz. Öldüklerimiz bizden değildir. Bugünlük de bu videonun bu şekilde sonuna geliyoruz. Videoların devamı muhakkak gelecektir. Takip edip abone olmayı falan filan işte onları yapmayı ihmal etmeyiniz. Şimdilik kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın. Yarın iş bizi bekler. Gerçek hayata dönme vakti geldi. Sizler de öyle yapın. Kendinize iyi bakın.